Bir çift, öfkeli bir şekilde çıkış yollarını kapatan siyah bir duvar tarafından engellenmişti. Jack, sinirlerine hakim olamayıp cep telefonunu siyah duvara fırlattı. Beklenmedik bir şekilde, sakinleştikten sonra duvarda beyaz bir leke belirdiğini fark etti. Yakından baktığında bunun cep telefonunun bir parçası olduğunu gördü. Bu, siyah duvarın adeta bir mıknatıs gibi davrandığını gösteriyordu. Bu tahmini doğrulamak için hemen evdeki demir eşyaları getirdiler ve gerçekten de tüm demir nesnelerin duvara yapıştığını keşfettiler. Birkaç testten sonra siyah duvarın manyetik alanının en güçlü olduğu bölgenin tuhaf bir kare şekli oluşturduğunu fark ettiler. Ancak ne olup bittiğini anlamaya fırsat bulamadan tüm demir aletler açıklanamaz bir şekilde titremeye başladı. Bir saniye sonra bütün demir eşyalar aniden geri fırladı. Neyse ki Jack hızlı tepki verdi ve kız arkadaşı yara almadı. Fakat Jack'ın sırtı yaralarla doluydu. Başka çaresi olmayan Jack, kız arkadaşından yaralarını tedavi etmesini istedi. Yaralar tedavi edildikten sonra oturup kaçış yollarını tartışmaya başladılar. Tam o sırada aniden yan komşudan gelen ciddi bir tartışma sesi duydular. Neler olduğunu anlamak için hızla yan tarafa, mağara girişinden bakmaya gittiler. Komşularının çığlıklarını duyduklarında hemen harekete geçtiler.